Arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle ne oynuyoruz? Bugün sizlerle Lumber Tycoon 2 oynuyoruz arkadaşlar. Neyse, abone olup like atsanız sevinirim. Başlayalım. Evet. Sağ olun. Biraz da mesela bunun part 1'ini çekiyorum şu an. Devam yani sevilirse devamı gelir bu arada. Arkadaşlar, en yukarıda kırmızı ağaç var. Ben onu alıyorum bazen. Ama bugün almayacağım. Yani videoda almayacağım. Niye ben alırım belki de bilmiyorum. Evet. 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 Evet.
Bugün Build Bot da çekeceğim. Şunu kapatalım ya. Uzun bunu. Neyse bunu da alalım. Bu arada beyazlar falan daha fazla veriyor. Şunu ortasından keselim. Evet. Hadi tam gidebiliriz. Bir dakika. Lan. Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada yeni karakterimi beğendiniz mi? Beğendiniz mi? Bir dakika, benim yer nereydi? Buraydı. Evet.
Arkadaşlar neden videolarım 10 dakika veya 6? Çünkü arkadaşlar bence biliyorsunuz full versiyonu pahalı. Hem de yani hem de şey doğrulama gerekli. Mesela tıklamıştık. Bir dakika arkadaşlar, geliyor.
Yani dememek lazım.
Evet arkadaşlar geldim.
Nasıl yani? Sigara içilsin mi diyorsun? İçilmese iyi olur tabii ama içene de baskı yapmamak lazım. Ben yaparım. Yani uyarırım.
Neyse.
Ayrıca biliyorsun yani birçok hastalığın sebebi sigara.
Tabii tabii, uyarmak lazım içenleri.
Vallahi ben kimsenin işine karışmam. Ha siz de karışmayın diyorsun yani, öyle mi? Ya sokaktaki insanın işine niye karışayım ki baba? Siz de karışmayın. Ben karışırım.
Evet. Şöyle.
Ben onu bunu bilmem. Bu ülkenin başında ben olsam yarın ilk yapacağım şey ne olur biliyor musun? Ne olur baba? Sigarayı komple yasaklarım. Hiçbir yerde içirtmem. Sokakta bile içirtmem. İçeni de hapse atarım. Ya ama o kadar da diktatörlük olur baba. Sen bu meletin akciğer kanserine neden olduğunu bilmiyor musun? Biliyorum. Kalp ve damar hastalıklarının sigara yüzünden olduğunu bilmiyor musun? Biliyorum. Mideden tut da tansiyona kadar birçok hastalığın sebebinin sigara olduğunu bilmiyor musun? Tabii ki biliyorum baba. Ya biliyorsun da niye sigara içiyorsun eşek sıpası? Ben mi sigara içiyormuşum? Evet sen içiyorsun, üstün başın leş gibi sigara kokuyor. Yapma baba ya, ben hayatım boyunca sigara hiç içmedim ki. Hadi oradan. Doğru mu söylüyorsun? Tabii ki doğru söylüyorum baba. Ara sıra arkadaşlarımıza gidiyoruz. Duman altı olunca üstüm başım sigara kokuyor haliyle.
Ya bak ben ne dedim? Ben üstüne koku sinebilir, olabilir dedim.
Ya ben de aslında biliyorum, tahmin ettim yani öyle olduğunu. Ben de biliyorum. Havuç kafa bizim akıllıdır dedim. Öyle şeyler yapmaz dedim. Sigara migara içmez dedim. Tamam.
Sen mi dedin?
Yapmaz demediysem de tahmin ettim.
Arkadaşlar.
Düşün. Peki sen neden sigara içilen evlere gidiyorsun?
Evet.
Bundan sonra gitmeyeceksin. Yasak diyorum. Tamam baba gitmem. Ders çalışmaya gidiyordum sadece.
O zaman hadi ben bir çay koyayım mı?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Yani sen benim
Neyse, abone olup like atmayı sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.